Merhaba arkadaşlar. Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, canlı yayına hazırlık yapıyorum. Hepinizi cumartesi günü saat akşam 8'de canlı yayınıma bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Bugün ne günlerden? Bugün cuma. Bir gün önce bakın, bir gün önce şu kasalardan sökeceklerim var. Yetiştirebilirsem onları dikeceğim arkadaşlar. Yetiştiremezsem şeyle beraber saksısız bilmiyorum çıkartabilirim. Şimdi bakın şöyle öyle bir olmuş, öyle bir olmuş arkadaşlar. Bakın köklere bakın. Şu kızımı çiftli koyacağım. Şöyle ayağımı da attım. <laughs> Mor terliklerimi de göstereyim size de. Şöyle kasalara koyayım. Şimdi yetiştirebilirsem inşallah bunları dikeceğim. Saksısında da görün. Şöyle bir dev kız sökeceğim buradan. Bakın. Hem de nasıl güzel bir şey. Bu da satışta olacak. Hazırlıklı olun. Bir tane olacak zannedersem bundan ve çok büyük bir bitki. Altı da çok kalınlaşmış. Bakın anaç bir tane vardı burada. O da böyle yavruluyor. Böyle bitkileri sökeceğim. Kendi bitkilerimi yayına koyacağım. Oradan da inşallah alışverişinizi yapacaksınız. Kaçırmamanızı istiyorum. Görmediğiniz daha birçok bitki var. Onları da inşallah yayında göreceksiniz. Bakın şu kızım muhteşem bir kız. İnanın kırmadan sökebilirsem şöyle. Sonra Allah kırmadan. Bakın bu kızım. Şöyle bir tane satışta olacak. İsteyen yetişsin. Purple Pearl. Bakın. Satışta olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu çok güzel. Ah, Purple Pearl. Ay nasıl uzanacağım bilmiyorum ama şuraya uzanmam <laughs> gerekiyor. Şöyle şu pembe pollux arkadaşlar bu. Şöyle o kadar büyük ki hem bitki. Beni yalnız bırakmazsanız çok çok sevineceğim. Şöyle bakın arkadaşlar. Elimden daha büyük ve neredeyse 250 gram var. Ağırlığı o kadar suya doygun. Kız. Şöyle bir tane şu kızdan. Bunu biliyorsunuz. Bu Huspink ya da Sanyetve dediğim tür. Ve şu koca kızı sökelim hadi bakalım. Bunu çok isteyen oldu.
İnşallah yetiştirebilirsem. Şunun köklerine bakar mısınız? Maşallah maşallah. Bu bir dev kız arkadaşlar. Bunun bir tane daha vardı şurada. Kellesini almıştım. Bu da şöyle köklü. İsteyene bu bitkide gidecek inşallah. Bakın bu Albertlerim. Ah, Albertlerimi aslında köklendirmeye alacaktım. O da gitsin. Bu da böyle satışa çıkartayım. İsteyen olursa Albert Baynes'lerimi. Ah, orada ne kaldı? Orada Orion var. O kalacak arkadaşlar. Bir de buradaki bitkilerin çoğu satıldı. Bilmiyorum yayına çıkartır mıyım? Buradakileri bilemeyeceğim. Birkaç daha bitki sökeceğim. Şuradakileri saksılayacağım. Orada Fred Ives var. Büyük bir kız. Kristat olmuş. Bir tane şuradaki kızı da sökeceğim ama buradan atlayamıyorum arkadaşlar. Telefonu bir bırakayım. Ondan sonra onları söktükten sonra tekrar göstereceğim. Buradaki kızları sökeceğim. Buradaki kızlar biliyorsunuz köklüydü. Ve harika kızlardı. Bunları da yayında göstereceğim. Hepinizi yayınıma davet ediyorum. İnşallah güzel bir yayın olur. Ümidiyle, sürpriz bitkilerle karşınızda olacağım. Uygun fiyatlı sürpriz, kendi bitkilerimin olduğu çoğunlukta. Bakın şurayı da sökmek istiyorum. Burası da satıştaydı. Biliyorsunuz. Burayı da sökelim. Bilmiyorum mirinealardan saksılayabilir miyim ama yetiştirebilirsem onları da saksılarım. Yetiştiremezsem onlar kalır. Şurayı da şöyle alalım. Bakın bir sürü de yanında tatlı kızçeler çıkmış. Instagram'da olacak arkadaşlar canlı yayınım. Saat dediğim gibi akşam 8'de herhangi bir aksilik çıkmazsa hepinizi yayınıma bekliyorum. Şimdi ben şuradaki kızları sökeyim. Ondan sonra tekrar açacağım arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, şuradan da baldilerden sökeceğim. Benim biliyorsunuz baldilerim muhteşem. Bunlar çelik koymuştum. Anaç saksımdan. Anaç gövdeliler bunlar. Hepsi de koca koca kök tutmuşlar. Şöyle bunlardan da ekleme yapıp İnşallah şöyle sökerken de görün istedim de şu melakolar renklenen melako muydu, kuroma mıydı? Onlardan ve veralardan arkadaşlar. Benim bu anaç en çok beğenilen anaç saksımın şeyleri bunlar, tepe çelikleri. Biliyorsunuz bakın kökleri hep böyle saksılayacağım arkadaşlar. Bunları saksısız göndermeyi düşünüyorum. Bilginiz olsun. Bazılarını saksılı, bazılarını saksısız öyle halledeceğiz. Bunların hepsi kök tutmuş durumda. Şöyle. Şu da özel tür olan biliyorsunuz şey Letizia değildi arkadaşlar. Özel tür olan. Şöyle ondan da biraz çıkartacağım. Şu kızlardan çıkartacağım. Bunlar da gayet uyguna vereceğim. Bilginiz olsun. Şöyle. Bunları hemen saksılamam lazım. Çok işim var. Yayına hazırlanacağım tabii ki de. Bunları da söktük. Şurada pembe grapto. Bir tane pembe grapto biliyorsunuz. Bu ilk önce somon rengi alıyor. Sonra pes pembe olan bir tür. Bakın şuradakiler de böyle. İnşallah bunların yavruları da çıkacak. Evet arkadaşlar, bitkilerimi söktüm. Şöyle koca koca kafalar. Evet arkadaşlar, şöyle bitkileri söktüm. Topraklarını, saksılarını ektim alelacele. Bakın bir şey göstereceğim. Bu firet hani şeyde viyolde küçük gibi geliyor ama bu çok büyük dev kafa bir firet. Böyle dibinden de yavrularını veren anaç bir tür. Bazı firetler böyle yavru vermeyen cinsinden ama bu yavrulayandan. Şu kızımı söktüm. Bu da çok büyük. Şu büyükleri söktüm arkadaşlar. Şu lilipet çok kocaman. Şöyle hazırladım. Şu yayına çıkacak. Tek tek de olabilir. Bütün halde de satılabilir. Şöyle hepsini saksıladım. Hazırlıklı olun. İnşallah Allah'tan bir mani çıkmazsa bunlar yayında olacaklar. Kendi bitkilerimi satışa çıkarıyorum. Satışa çıkacak olanları getirdiklerim de var. Allah'ın izniyle güzel bir yayın olur diliyorum arkadaşlar. Beni yalnız bırakmazsanız sevinirim. Şimdi hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Cumartesi akşam saat 8'de sizleri canlı yayın kanalıma Instagram hesabımdan bekliyorum. Yine aynı Çiçeklerin Dünyası 32 Instagram hesabım. Bilmeyenler oradan beni takibe alabilirler. Oradan da hangi gün hangi saat olduğunu yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.